Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Alize iple çalışacağız. 2,5 numaralı şiş kullanacağım. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz 4 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. 4 artı 4 diye devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. 2 ilmek attım bakın. 3, 4. Burası bir model. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ilmekle başlayacağım. Bir ilmek başlangıç, bir ilmekte bitiş olmak üzere 2 ilmek daha ekledim. 22 ilmekle başlıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde, bu kadar benim için yeterli. Modeli anlatacağım için kısacık çalışma yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlk sıramı bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak sıra sonuna kadar öreceğim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın birinci sıram bu şekilde. Şimdi modelimin arka yüzündeyim ve arka yüzünde de yine aynı şekilde gördüğüm gibi öreceğim. Bir düz, bir ters. Yani düzlerimi düz, terslerimi ters. Bakın şöyle. İki sıra lastik örmüş oluyoruz arkadaşlar. Bir ilk sıramız, bir de bu iki sıramızı bu şekilde bir ters bir düz olarak ördük. Bakın şöyle. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve bu sıramda arkadaşlar bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Bakın sıra sonuna kadar bütün ilmeklerim düz.
Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bakın bu sıramda da bütün ilmeklerimi düz örüyorum arkadaşlar. Bu sıramda da bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Bir sırada haroşe örmüş olduk. Önce iki sıra lastik, bir sıra haroşe. Şimdi modelimi uygulayacağım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın şöyle. Şimdi modelimi uygulamaya geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi modelimizi uyguluyoruz arkadaşlar. Bir ilmek düz örüyorum. Bakın bu ilmeği düz örer, pardon. Bu sıramda buradaki ilmeği, şuradaki ilmeğimi bakın örmeden alıyorum. Bir tane üzerine doluyorum ve örmeden aldım bakın. Şöyle. 1 2 3 ilmek ters. Bakın 3 ters. Pardon arkadaşlar, burada 3 ters öreceğiz ama önce bir ters ördüm. Bakın bir ters örüyorum. Burada ikinci sıradan şuradan bakın şu haroşemin altından bir ilmek çıkarıyorum. Yani şişimdeki ilmekten değil, bakın bir alttaki sıradan bir ilmek çıkarıyorum. Şişme takıyorum ve iki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Bir ilmek düz bıraktım. Bir ters. Bu sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın üzerine doluyorum şöyle. Örmeden aldım. Bir ters. Sıradaki ilmeğimi bir ilmek çıkarıyorum. İkinci sıradan takıyorum. İki ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm.
Bir ilmek ters. Buradaki bakın ikinci sıradan giriyorum. Bir ilmek çıkardım. İki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Bir ilmek ters. Bakın. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Üzerine doluyorum. Bir ters. Bir ilmek çıkardım. İkisini birlikte düz örüyorum. Bir ters. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Üzerine doladım bakın. Bu şekilde bu sıramızı da örmüş oluyoruz arkadaşlar. İki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Bir ilmek ters. Buradaki ilmeğimi bakın düz örüyorum. Şöyle üzerine doluyorum. Kenardaki ilmeklerimi de olduğu gibi örüyorum. Bakın. Şöyle birinci sıramızı örmüş olduk. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki ilmeğim bakın kenardaki fazla ilmeğimi ördüm. Şimdi burada bir örmeden aldık, bir doladığımız ilmek var. Bu ilmeğimi, ipimi kendime alıyorum. Bakın ilmeğimi şöyle içten, yani şu şekilde değil de arkadaşlar bakın diğer yönlü ters olarak örüyorum. Bakın 1 2 3 ilmek düz. Bakın burada artırdığım, yani üzerine örmeden aldığım ilmek ve üzerine artırdığım ilmek bakın. Bu şekilde değil. Bakın şöyle ipimi kendime alıyorum. İlmeğimi şöyle pardon tekrar göstereceğim arkadaşlar. Şu iç kısmından bakın şöyle içten ters olarak örüyorum. Bakın 1 2 3 ilmek düz. Buradaki ilmeğimi şöyle ters olarak örüyorum. 3 düz. Buradaki ilmeğimi bakın artırdığım, pardon arkadaşlar. Burada sanırım yanlışlık yapmışım. 3 tane düz. Bakın buradaki ters ilmeğime geldim. Şöyle ters olarak iki ilmeğimi birlikte örüyorum. 1 2 3 ilmek düz. Bu artırdığım ilmekle örmeden aldığım ilmeği ikisini birlikte şöyle ters olarak örüyorum.
Kenar ilmeği olduğu için arkadaşlar biraz kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki düz ilmeğimi örürken bakın şöyle örmeden alıyorum. Bir artırdım. Bir ters. Sıradaki ilmeğimin bir alt sıradan giriyorum. İlmek takıyorum ve ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Bir ters. Buradaki düz ilmeğimi örmeden alıyorum. Üzerinden artırıyorum. Bakın üzerine doluyorum. Bir ters. Buradaki sıradaki ilmeğimden bir ilmek çıkarıyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir ters. Düz ilmeğimi örmeden alıp artırma yapıyorum. Bir ters. Sıradaki ilmeğimi bakın bir alt sıradan alıyorum. İki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Bir ters. Düz ilmeğimi örmeden aldım. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar sıra sonuna kadar. Şöyle ilmek çıkardım. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir ters. Bu düz ilmeğimi örmeden alıp üzerine artırma yapıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde yine aynı şekilde bakın. Bu düz ilmekle artırdığım ilmeği şöyle ters olarak örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz. Bu artırdığım ilmeği örmeden aldığım ve artırdığım ilmeği ikisini birlikte ters örüyoruz. Diğer ilmeklerimiz ise 3 ilmeğimiz düz. Arka yüzünde bu şekilde. Model çok kolay bir model arkadaşlar. Şöyle bakın. İkinci modelimizde de tekrarını yaptık. Şöyle ters olarak örüyorum ve kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın modelimiz şöyle biraz alize ip ince ip olduğu için tam net belli olmadı arkadaşlar. Biraz karışık gibi duruyor ama tabii ben daha önce çalışma yapmıştım. Bakın şöyle kalın iple çok güzel duruyor bakın. Gördüğünüz gibi.
Şöyle iki sıra ters düz lastik ördüm. 2 sıra haroşa ördüm. Üzerine modeli uyguladım. Çok güzel bir model arkadaşlar. Yelekler yapabilirsiniz. Anne yelekleri yapabilirsiniz. Bakın Alize ile gördüğünüz gibi çeyizlik yelekler veya anne yelekleri de yapabilirsiniz. Şu an tabii kısa olduğu için net belli değil. Modelimiz ilerledikçe arkadaşlar daha güzel belli olacak. Hani şu an iki sıra zaten. İki sırada da net şöyle düşünün. Yani çok bir belli olmadı. Ama ilerlediğinde model kendini belli eden model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kısa da olsa yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.